Bu örgüt Atatürk devrimciliğini taşırken kalbinde Che Guevara'yı unutmayan, Deniz Gezmiş'i unutmayan, Mahir Çayan'ı unutmayan bir örgüt. Ki bu örgüt bir partilimizin de ifade ettiği gibi ceketinin sol iç cebindeki cüzdanla siyaset yapan değil, sol göğsünün içerisindeki yüreğiyle siyaset yapan bir örgüt. O nedenle bu örgüt protokolün en büyüğü. O nedenle hepinize hoş geldiniz diyorum. Kurban Bayramınızı şahsım ve yönetim adına kutluyorum.
Her zaman sığınacak olduğumuz yargı ne hale geldiğini hep beraber yaşıyoruz. Silivri'de birçok hapishanelerde tutsak edilen, Genelkurmay Başkanı'na kadar tutsak edilen insanlarımızın nelerle itham edildiğini hep beraber yaşıyoruz. Delillerin ne olduğunu hep beraber gördük. Maalesef bu iktidarın döneminde yargı tamamen yürütmenin emrine verildi ve maalesef büyük darbe aldı. Yasama yine aynı şekilde yürütmenin talimatlarıyla yasa yapar hale geldik. Komisyonda konuşuyoruz arkadaşlarla, AKP'li arkadaşlarla da konuşuyoruz. Bazı önümüze gelen yasalarla ilgili görüşüyoruz. Maddeyi kabul ediyorlar. Kötü olduğunu, yanlış olduğunu, şu şekilde düzeltilmesi gerektiğini kabul ediyorlar. Ama oylamaya geçtiğimiz zaman hükümetin kabul ettiği maddeye oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler şeklinde ifadeyle oylanıyor ve yürütmenin talimatları doğrultusunda yasa yapan bir yasama ile karşı karşıyayız. İç politikada maalesef insanlarımız boğulma noktasına kadar geldi. Kaç çocuk yapacağımızdan nasıl doğum yapacağımıza kadar müdahale eden bir yürütmenin baskıları altında insanlarımız feryat etti. Gezi olayları ve gezi olaylarındaki o en temel hakka karşı yürütmenin tavrını hep beraber yaşadık. Neydi belirsiz gaz, biber gazlarıyla insanlarımıza o haklı taleplerini dile getirmek için sokağa çıkan insanlarımızı neyle muamele, neyle karşılaştıklarını hep beraber yaşadık.
Neredeyse Türkiye'nin 4'te 3'ünün açlık sınırının altına, yoksulluk sınırının altına düştüğü bir Türkiye içerisindeyiz.
Ama bütün bunların ötesinde artık bunların gideceği hem Türkiye'de hem de Türkiye'nin dışındaki birçok yerde konuşulmaya başlandı. Arife günü NATO toplantısı nedeniyle Hırvatistan'daydım. Hırvatistan'da bir yabancı milletvekili bana Tayyip'le ilgili bir fıkra anlattı. O fıkrayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Amerikan başkanları sıkıştıkları zaman kendilerine bırakılan 3 mektup olurmuş. O mektupları açarlarmış. İlk mektubu açtıklarında düşüncelerini değiştir yazarmış. Tekrar bir süre götürüp ikinci sefer sıkışıklığa girdiklerinde ikinci mektubu açarlarmış. Orada da etrafını değiştir yazarmış. Tekrar zorluğa düşüp üçüncü mektubu açtıklarında da kendinden sonra gelecek olan başkan için 3 tane mektup hazırla yazarmış. Tayyip Bey için artık üçüncü mektup açıldı.
Türkiye'nin her yerinde yerel yönetimlerde yerleştireceğiz. Yerelde bir bölge nasıl yönetiliri göstereceğiz. Biz ulus ve emek ekseninde nasıl bir ortak ülke kurabiliriz'i önce yerelde göstereceğiz. Ondan sonra da yerel iktidarlardan aldığımız güçle merhaba genel iktidar diyeceğiz. Merhaba Atatürk'ün Cumhuriyeti, seni yeniden kuracağız diyeceğiz. Bu duygularla bayramınız kutlu olsun, bayramımız kutlu olsun.